Şu sos apayrı bir sosa benziyor. İçerisinde biber salçası var. Gördüğüm kadarıyla baharat, tahin.
Biber salçası, tahin, baharat, tahin. Normal yarım somundan daha büyük bu ekmeğimiz. Daha doyurucu.
Bu bitmiyor.
Bitmez.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün Antakya'da tosthanedeyiz. Antakya'da bir tost gerçeği var ki ustalar artık lezzet için birbirleriyle yarışıyor. Malzemenin en iyisi, sosların en orijinali, lezzet üstüne lezzet. Nasıl mı? Buyurun bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsın abi?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abi, Antakya'da tost gerçeği var diyorlar. Bu Antakya'nın tostu nedir, nasıl oluyor? Nedir bu işin sırrı? Senden alabilir miyim?
Antakya sofrası kültürümüzde yani eskiden bu yana çok değişik bir şeydir. Baharatı bol kullanılan, her türlü yemekte baharat kullandığımız şey.
Hı hı.
Tostumuzda da bayağı baharat vardır.
Yani tostun asıl sırrı baharat diyorsun.
Baharat, tabii.
Peki abi, bize şöyle güzel bir tost yapabilir misin? Neli var, neler var?
Vallahi yumurta, sucuk, kaşar, salam, siz nasıl isterseniz.
Yumurta, sucuk, kaşar.
Evet.
Üçünü bir arada yaptırabiliyor muyum?
Tabii full olarak.
Aynen. Bana full bir tost.
Tabii.
Kaç yıldır bu iştesin abi?
Ben bir sene oldu.
Bir senedir. Daha önce ne iş yapıyordun?
Ben oto aksesuar elektrik işi yapıyorum. Yani rahatsızlığımdan dolayı mesleği bırakmak zorunda kaldım.
Allah şifa versin. Aa, çok kötü bir şey değildir inşallah.
Ya kolum üstüme demir düştü de omzuma lif yırtıldı.
Ha. Tamam. Yani ağır iş yapamıyorsun.
Kolumu çalıştıramıyorum. Çok fazla hareket ettiremiyorum sağ kolumu.
Anladım ustam. Ustam şimdi burada
Sucuğumuz buranın sucuğu.
ne sucuğu?
Kasap sucuğu. Baharatı az.
Kasap sucuğu. Marka değil yani. Kasaba yaptırıyoruz.
Yok, marka değil. Normal kasap sucuğu.
Ne kadar güzel. O zaman yağ oranını istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Doğru mu?
Evet. Aynen öyle.
Bak, güzel bir şey daha yakaladık.
Hazır sucuklarda baharat yoğunluğu fazla olduğu zaman mideye biraz zarar veriyor.
Hı hı.
Ondan dolayı çok kullanamıyoruz.
Yumurta, bir yumurta kırıyoruz.
Evet. İyicene.
Ben kaynamış diye düşündüm ama sen
Böyle. Kaynamış yumurtam da var. Ama böyle daha lezzetli oluyor.
böyle burada. Bazıları tost makinesinin içinde kırıyor.
Evet, benim ekmeklerim 120 gram geniş olduğu için de tam kalıbına göre yumurtam oluyor tavada.
Hı hı.
Hem burayı kirletmemiş oluyorum, hem zınık bir koku olmuyor.
Bak ne kadar güzel bir şey söyledin. Şimdi buraya döksek yayılacak.
Dolayısıyla ekmeğin dışına taşıyacak.
Dağılacak, taşacak, düzensiz olur.
Sen bunu istemediğin için ufak bir tavada önlü arkalı çevirip onun içine kalıp bir yerleştireceksin.
Tabii. Aynen öyle.
Ya ustam bak, bu güzel bir şey biliyor musun? İşine verdiğin değeri, malına verdiğin değeri gösteriyor.
Aynen öyle.
Şimdi yumurta sevmeyen olur, şurası yumurta kokar.
Zınık kokar ve müşterinin hepsi yumurta sevmiyor.
Bir saniye bir şey ne dedin?
Zınık bizim Antakya usulü, yani ağır bir koku olur.
Ha. O zaman şöyle diyoruz. Ekmeklerimiz zınık kokmasın diye yumurtamızı tavada yapıyoruz.
Aynen öyle.
Küçük bir tavada.
Aynen öyle.
Bu arada ekmeğimiz hamburger ekmeği.
Evet, biraz daha büyük.
Biraz daha büyük. Şu sos apayrı bir sosa benziyor. İçerisinde biber salçası var. Gördüğüm kadarıyla baharat, tahin.
Biber salçası, tahin, baharat, tahin, Antakya baharat, çeşni, bayağı karışık.
Sen apayrı bir lezzet yaratmışsın.
Evet.
Şimdi biber salçası, tahin, domates salçası, mayonez dedin. Başka?
Az bir şey mayonez var.
Hı hı.
Hafiften acı çehre dediğimiz bir bitki var.
Oo. Ya yepyeni bir şey geliştirmek, kendine has bir tarif oluşturmak, hele ki bu insanların damağına yapışıyorsa o çok daha güzel bir şey oluyor biliyor musun?
Evet. Aynen öyle.
Ben diyorum bir ustanın damak zevki geliştiyse o usta hayatta aç kalmaz. O usta işini her zaman yürütür.
Evet. Biraz daha pişirelim.
Bunu çok iyi düşünmüşsün ama usta.
Evet.
Geldik. Burada kaşar. Herkese bu şekilde mi koyuyorsun?
Kaşarı herkes de, bütün zaten internet sayfamda var, müşterilerim bilir.
Ustam, sucuk kendini hissettirdi. Kokusu
Evet.
ciddi ciddi burayı sardı.
Evet.
Şimdi geldik işin en güzel tarafına. Olay bu.
Aynen öyle. Yağ da attı bol bol. Ekmek yağlandı. Acı ister misiniz?
Acı tabii ki olsun. Acısız olmaz.
Hadi geç bakayım hadi.
Biberimizi de koyduk.
Maydanozumuz var.
Yeterli. Domates istemiyorum. Domates katma.
İstemiyorsunuz.
Hı.
Pul biber yeterli mi size?
Kesinlikle.
Daha ekleyebilirim.
Ustam var ya.
Daha ekleyebilirim.
Ellerine sağlık diyorum. Şunun kötü olma ihtimali yok. Gastronomi şehri Antakya'da kötü malzeme kolay kolay çıkmaz diyorum. Doğru mu?
Çıkmaz.
Ustam, Antakya'nın gastronomi kenti olmasına sebep olan, vesile olan şey ne?
İnsanlarıdır <laughs> bence. Yani hem kültürü eskiden bu yana hem lezzetleri.
Hı hı.
Yani şu anki lezzette Türkiye'de sayılı yerlerden biridir Hatay.
Evet.
Yani burası çok farklı bir kültüre sahip. Eskiden bu yana her tür medeniyet insanın, her türlü insanın yani yaşadığı, komşuluk yaptığı, onların da kendi aralarında kültürleri farklı oluyor ama
Şimdi üç farklı din var burada. Üç daha farklı milletler var.
daha fazla, daha fazla var.
Daha mı fazla?
Evet.
Şimdi farklı mezhepler, farklı insanlar, farklı ırklar hepsi bir arada olunca kültürlerin hepsi buraya geliyor değil mi?
Hepsi hepsi bir arada ve yan yana kapı komşusu olarak oturanlar var.
Hı hı.
Her türden. Eski Antakya'mızın içinde bayağı var onlar. Yahudisi, Ermenisi, Hristiyanı, Alevisi, Kürdü, Müslüman hepsi aynı şekilde bir yerde.
Bu var ya çok şey katıyor Antakya'ya.
Tabii.
Hepsi bir lezzet koysa al sana mükemmel bir sofra.
Mükemmel bir lezzet. Aynen öyle.
Şimdi
Soğuk mezelerimiz zaten Türkiye'de yani sayılıdır.
hı hı. Şunu duymuştum. Antepliler Fransız işgali zamanında böyle süpürge tohumları yermiş. Bir şey bulamamışlar. Ve kendi aralarında şöyle konuşurlarmış. Şu işgal bitsin, yemeğin en güzelini yiyeceğiz.
Evet.
Ve o günden sonra Fransız işgalinden kurtulduktan sonra Antepliler yemeğin en güzelini, en iyisini yapmaya çalışmışlar. Biliyorsunuz Gaziantep'te bir gastronomi kenti.
Evet, Antep'in evet sofrası güzeldir. Urfa'nın da sofrası güzeldir.
Aynen.
Yani Hatay'ınki de farklıdır.
Hatay'da bunlardan bir tanesi.
Sadece Hatay'da acımız biraz daha fazladır Antep'ten. Evet.
Bak.
Ben Antep'e de gittim.
Yani bu konuda iddialı.
Urfa'ya bir şey demiyorum ama iddialıyız.
Bu konuda iddialı konuşuyorsun. Hı hı.
Çünkü her yemekte baharat vardır. Hiçbir zaman evlerdeki yemeklerin genelinde baharat vardır, acı.
Doğru ya, baharat olmazsa olmaz.
Tadı olmaz, lezzeti.
Bizim Adana, Antep, Urfa, Hatay burası bir koridor.
Adana'da da vardır. Evet, evet.
Burası sanki baharat yolu gibi değil mi?
Aynen öyle.
Şöyle.
Şöyle açtığımda tam kızarmamış da kapalıyken gölgede kızarmış gibi duruyor.
Hı hı. Normal bildiğimiz tostlardan farklı. Çok bastırmıyorsunuz.
Evet. Bastırmıyorum, evet.
Niye?
Yani şimdi malzeme bol olduğu için bastırdığımızda yanlardan patlayacak. Bu sefer içinde bir şey kalmayacak. Hep dışarıya verecek.
Yemek de zorlaşacak değil mi?
Tabii tabii tabii. Böyle daha doyurucu, daha iyi.
Allah ustam sen bu işi biliyorsun.
Öğreneceğiz. <laughs> Daha öğreneceğiz.
Ellerine sağlık. Ellerine sağlık.
Sağ olun.
Şöyle bir daha bakayım.
Bir çevireyim.
Hı.
Şimdi burada tek eleştirilecek konu, bak bu kadar yer söyledim, şunların hepsini söyledim. Tek eleştirilecek konu, insanlarımızın da söyleyeceği şey margarin.
Evet.
Tereyağı kullanamıyor muyuz?
Tereyağı kullanırız ama isteyen müşterilerimiz başta söylüyor, benim tereyağlı olsun, onu koyuyorum.
Ha, bak bu da çok güzel biliyor musun?
Ağır geldiği için her müşteri tereyağını kabul etmiyor.
Tamam, güzelmiş. Keşke ondan haberim olsaydı, tereyağlı yaptırırdım. Çok daha güzel olurdu.
Keşke olsa, bir dahaki sefere inşallah.
Ben severim.
Bir dahaki sefere inşallah.
Aha. Hazır mı?
Tostumuz hazır.
Tamam ustam. Şimdi abi geldik en güzel zamana.
Evet açalım.
Lezzetin damağımla buluşma vaktine. Şöyle kocaman bir öğün olmuş bu ya.
Aynen öyle. Vallahi müşterilerim,
Şimdi şurada şipşak aparatif yazıyor.
evet,
Bu aparatif değil bence. Bir öğün.
Bir öğün oluyor.
Kesinlikle bir öğün. Şimdi içi şöyle bir açayım. Resmen malzeme dolu. Yumurtası, sucuğu, kaşarı.
Buna üçü bir arada full diyoruz.
Üçü bir arada full.
Atom yerine geçiyor. Zaten bu diğer yaptığım tostlar karışık, bu full olan doyurucudur.
Fiyatımız ne kadar abi?
Bunlar 14 TL. 120 gram ekmeğe yapılıyor. Normal yarım somundan daha büyük bu ekmeğimiz. Daha doyurucu.
Bu bitmiyor.
Bitmez.
<laughs> Sos kendini çok iyi gösteriyor.
Zaten çok şükür sosum tuttu, beğeniyorlar ve Almanya'ya kadar sipariş aldığım var.
Şuradan şöyle biraz daha fazlalaştırmak istiyorum. Peki normal tostumuz ne kadar usta?
Karışık tostumuz 12 TL.
12. Bu 14.
Evet. Bu 14.
Ama 3 malzeme var. 2 malzemeli olsaydı o da
12. İki malzemeli olan 12.
Hı hı.
Zaten kaşar sucuk.
Hı hı.
Sade tostlarımız 10 TL.
Ha, 10, 12, 14 diye gidiyor.
Evet. Evet. Binayı kırdığında.
Abi bir ısırık daha alacağım.
Umarım beklediğinize değdi.
Kesinlikle ustam. Sucuk kendini hissettiriyor. Yumurta aynı keza. Hele ki kaşarı görüyoruz. Uzadıkça uzuyor.
Evet.
Ellerine sağlık. Bunu yiyen diyorum sana dua eder.
Afiyet olsun.
Peki ustam, son olarak insanlar burayı nasıl bulur?
Sağ olun.
Burası nerede?
Burası Antakya Vali Göbeği Fatih Caddesi de değil mi? Eski Ali Haydar Hastanesi vardır.
Hı hı.
Buranın en eski hastanelerindendir. Şu an yok ama meydan olarak Ali Haydar Meydanı olarak geçiyor.
Hı hı. Evet.
Hemen yanında.
Ustam diyebilecek her şeyi dedik. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşçakalın.